Kilépünk onnan.
Tutuklanması gerekirken kırmızı halıyla karşılanmıştı. Uluslararası Ceza Mahkemesi bu skandal sonrası harekete geçti.
With us today.
Budapeşte hükümeti Gazze kasabı Netanyahu'nun hakkında tutuklama kararı olmasına rağmen Macaristan'da serbestçe dolaşmasına sessiz kalmıştı.
And remarkable things for Israel and the Jewish people.
Uluslararası Ceza Mahkemesi bu durumun ciddi bir hukuk ihlali olduğunu vurguladı. Bu kapsamda Macar makamları hakkında dava açıldı.
Prime Minister of Israel to this press conference on the occasion of his official.
Mahkeme Macaristan'a gönderdiği yazıda Netanyahu'nun savaş suçu ve insanlığa karşı suç işlediğine dair yeterli delilin bulunduğunu vurguladı. Budapeşte hükümetinin bu kararı uygulamaması uluslararası cezasızlık zincirine katkı olarak değerlendirildi. Hukuki süreç kapsamında Budapeşte hükümetinden yirmi üç Mayıs'a kadar savunma isteniyor. Ayrıca Macaristan'ın bu tutumu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne de taşınacak.
He directs its actions against us, fighting a just war with just means.
Netanyahu'ya yönelik yakalama kararını uygulamayan her ülke savaş suçlarını örtbas etmenin ve failleri korumanın bir parçası haline geliyor. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu adımı Gazze'deki katliamları görmezden gelerek İsrail'e destek sağlayan batılı ülkeler için de bir uyarı niteliği taşıyor.
Was bundled into a private aircraft and summarily.
Uluslararası Ceza Mahkemesi yirmi Mayıs iki bin yirmi dörtte katil Netanyahu hakkında Filistin Devleti topraklarında işlenen suçlar başlığı altında yakalama kararı çıkarmıştı. Bu karar İsrail'in Gazze'de binlerce sivili hedef aldığı sistematik saldırıların ardından gelmişti.